Duanın kabul edilmesini istiyorsan helalını ara. Az helal, çok haramdan evladır. Az helal, çok haramdan evladır. Çoluğuna, çocuğuna, eşine helal yedir. Az olsun, önemli değil. Ama helal olsun. Kadınlar, evli kadınlar, önemli olan eşlerinizin eve helal rızık getirmesidir. Eşlerinizi sıkıştırmayın. Lükse, şatafata, şatata, gösterişe düşüp de adamları zorlamayın. Yok mobilyanın burası çizildi, eller değiştiriyor, biz daha değiştiremedik. E değiştirme, ne olmuş? Mobilyayla mı evlisin? Değiştirmeyi ver. Yok koltuğunun burası şey oldu, ne o? Lekelendi, değişmesi lazım. Zorlama, değiştirme. Değiştirme. Seninle beraber yaşasın. De ki bu koltuğun bende nostaljisi var. Ah ne üzüntüler çektim üzerinde ağladım. Ne zikirler yaptım üzerinde. Ne yakaza haller gördüm üzerinde. Şu koltuğun dili olsa da anlatsa, ben derdimi bu koltukta yaşadım. Sevincimi bu koltukta yaşadım. Zikrimi bu koltukta yaptım. Hüznümü bu koltuğa akıttım. An geldi gece yarısı, herkes uyuyordu. Ben o koltuğun köşesinde Allah'a yalvarıyordum. Bu koltukta üstadım oturdu. Bu koltukta benim eşim oturdu. Bu koltukta çocuğum hasta oldu. Ben orada oturdum onu. Bu koltuk çocuğumun iyileştiği koltuk. Böyle bir şey kalmadı kimsede. Bende daha şeyhimin fanilaları var. Şeyhimin fanilaları. Evet. Şeyhimin pantolonu, şeyhimin cübbesi, şeyhimin takkesi, şeyhimin tesbihi. Evet.